<laughs> Ama sen beni çok güldürüyorsun.
Yapma ya. O kadar da esprili bir adam olduğumu sanmıyorum ama.
Yok, sen gizli komiksin. Gizli komiklerden.
Bakın babaannesi kimler gelmiş.
Selam.
Ne yaptınız? Bilezik taktınız mı? Kına da yaksaydınız.
Sizin nereden haberiniz oldu?
Ne önemi var?
Birkaç güne bir nikah yapacaklar. Siz de davetlisiniz.
<laughs> Hiç güleceğim yoktu. Bilezik de takalım istersen.
Vallahi iyi olur anne. Gençlere destek olmak lazım.
<laughs> Sen aklıma mukayyet ol. Oğlum, ben o ikisinden kurtulduğum için kaç tane kurban kestim dernekte, haberin var mı senin?
Gülizar!
Ha?
Kimyonu nereye koydun?
Sağdaki alttaki şeyde dolapta, dipte. Fettah. Ya sen neredesin ya? Sen neden cevap vermiyorsun? Cevap vermemek ne demek benim telefonlarıma? Salak. Çok korkuttun beni. Ne oldu?
Gülü, bu hayatta bir tek sana yalan söyleyemedim. Senden de saklayacak değilim vallahi. Ben sana kırgınım.
Aa, neden?
Yani biz beraber bir yola çıktık Gülizar. Yıllarca beraber hayal ettik, beraber çalıştık. Sen bir anda bu kartal söz olayını kestirip attın. Ey, yarı yolda bıraktın gibi oldu. Yani vallahi İzmir'e gitmeyi düşündüm ya bak. O kadar diyeyim sana.
Fettah, ben çok özür dilerim.
İşte öyle yani. Hem kendi içimde seni hem de kendim böyle döverken telefon geldi bana. Bir yapımcı aradı. Aranjör olarak çalışmak istiyordu.
Aa, hadi canım.
Vallahi.
Ay bu çok süper habermiş.
Yani ben de sevindim yani benim için güzel bir fırsat.
Ama Fettah hazırlıklısın değil mi? Yani bak şu kısacık serüvenimiz bile ne kadar zor geçti. Yani gördün işte çevreyi, etrafı. Eminsin değil mi?
Gülü benim yırtmam için son şansım. Bak sen yolunu buldun. Ben hala bir yol arıyorum.
Ben eminim senin yolunu bulacağım.
Ama tabii bir tarafımda korkuyor yani. 3,5 atıyorum. Niye diyeceksin? İlk defa sensiz çalışıyorum ben. Nasıl yapacağım?
Ya ne demek o be? <clears throat> Ay sen ne diyorsun ya? Ay sen yaparsan alasını yaparsan sen müzik için doğmuşsun.
Yaparım değil mi?
Ya ben ne diyorum burada? Yaparsa tabii ki ben sana sonuna kadar güveniyorum. <clears throat> Artık ben de böyle küçük mekanlarda senin şarkılarını söylerim.
Vallahi o zaman sorma sırası ben de güleyim. Ya sen emin misin? Bak bu müziğin ateşi insanı içinde yakar, kavurur bak biliyorsun bunu. Öyle küçük mekanlar sana yetmez.
Eminim. Ben kararımı verdim. Bu kurtlar sofrası hiç bana göre değil. Ben bunların arasında hiç barınamam. Bu taht savaşları, entrikalar bana gelmiyor.
Evet, hazır. Ah, Fettah.
Ne haber ya?
Hoş geldin.
Eyvallah.
Neredesin sen ya?
Ne yapayım, takılıyorum öyle ya. Ne güzel koktu. Sen mi yaptın?
Ha?
E ver hemen ben bir tane yiyeyim ya, sen kendine yaparsın. Kaynanam seviyormuş beni. <laughs>
İyi tamam. Beni bekleyin ha.
Aa sen ikisini de ye. Bana da bir tane yapar mısın?
Aynen. Aa, yapacak tabii ya.
Yapacak tabii. Afiyet şeker olsun ya. Ye Fettah'ım ye.
Harika olmuş ya.
Ulan oğlum Fuat. Doğru yoldasın ha. Demek ki bazıları doğuştan suçlu doğuyor. Senin kuzende de dev bir potansiyel varmış. Vay vay vay, Mine'ye bak sen ya.
Bize kahve yaptım. Baş başa içer dertleşiriz diye.
Doktor yasak koydu. Kahve içemem ben.
İyi, ben de içmem o zaman. Hayriye Hanım, derdimi biliyorsunuz. Gülizar önce sizin torununuz, sonra benim kızım. O size kendini doğru anlatamadı, ifade edemedi biliyorum. Sizi üzdü ama o da çok üzgün. Bir yanı sızım sızım sızlıyor. Eksik kaldı. Tam da ailesine kavuşmuştu.
O defter kapandı Suzan. Nefesini boşuna tüketme.
Ama siz demiyor muydunuz ne olursa olsun arada kan bağı var diye. Tüm yaralar sarılır diye. Önemli olan aile olmak diye. Bakın evleniyorlar.
Mine üzüldü, siz şaşırdınız. Ama işte hayat, hayat böyle bir şey. Siz benden daha çok görmüş geçirmiş bir insansınızdır. Daha iyi bilirsiniz ama affetmek büyüklüğün şanındanmış. Her şeye zeval olmaz. Gülizar sizinle gelip konuşmamı istedi. Şimdi bana küs ama ileride beni anlayacak dedi. Sizi ne kadar çok sevdiğini söyledi. Nikahına bekliyor. Yani tabii siz nasıl istersiniz bilmiyorum ama ben olsam onu boynu bükük bırakmazdım.
Hayatımda hiç kimse beni bu kadar yanıltmadı, üzmedi. Acısı öyle bir nefeste geçmez Suzan.
Ne demek ben halay bilmiyorum ya?
Allah Allah bilmiyorum demek bilmiyorum işte.
Allah Allah ya. Halay bilmeyen damat mı olur? Sen zaten köy yerinde yetişmedin mi ya? Sana kimse öğretmedi mi halay?
Ya beceremiyorum işte.
Aa, hadi tamam. Ben sana itinayla şimdi 3 derste hemen halayı öğreteceğim. Bitti gitti tamam neyse ne.
Ya rahat bırak nişanlımı bırak.
Hadi kalk.
Gece gece yarın şey yaparız onu. Gündüz gözüyle.
Gürültü.
Halay başı mendilini çıkardı. Ayaklarıma dikkat ediyorsun. Bu halay başına. Evet.
Haydi Fettah.
Hey!
Yürü.
Bak ellere bak.
Yürü. Fettah, ben sana asıl bir şey söyleyeceğim.
Ellere bak. Söyle.
Sen benim nikah şahidim olur musun?
Ben.
Sen.
Ama Gülü ben böyle bir soru, ben hemen duygusallaşıyorum ya.
Ya sen olur musun olmaz mısın onu söyle.
Ya ben senin şahidin değil, ben sana kurban olurum ya. Ama ya ne bileyim şimdi yani Gülü evleniyor. Fettah şahidi bir acayip. Ya tamam bir dakika ben eniştemle bir şey konuşmak istiyorum. Araya girme. Ya şimdi sen kalender bir adamsın tamam mı? Ben sana soruyorum. Emin misin? Bak yani emin misin? Sen bunun böyle aşık hareketlerine süt dökmüş kedi olduğuna bakma tamam mı? Beni susturma, beni susturma. Bu var ya cadalozdur bu. Kafası bir atar gelip başın etini yeter.
Aa,
Aa biliyoruz tabii. Emin misin bunu?
Ya sen hiç merak etme, onun her hali benim kabulüm.
Gördün mü eniştem? Duymak istediğimiz şeyler bunlar zaten.
İşte.
Ama şimdi düğün, halay, bir şeyler falan kötü oluyor bize ya.
Ne? Abi, ay Fettah, Fettah saçmalama, tut tut tut. Tut. Hayır, hayır. Ağlamak zamanı değil şimdi, gülmek zamanı. Hey, hatta sevmek zamanı. Şimdi neşelen hadi.
Tamam. Ama halay başı.
Hoppa halay.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi Sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.